Hepinize hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu parktaki tüm kaydıraklardan kaymaya çalışacağız. Ay, kaymaya değil ya, tırmanmaya çalışacağız. Şimdi ilk kaydırağımızdan başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk kaydırağımız burası. Başlıyorum. Ay, ay. Ah. Tırmanamadım. Arkadaşlar, ay, kaydım. Neyse. Şimdi tekrar tırmanacağım. Hadi. Ulaşacağım. Oh. Tekrar ulaşamadım. Neyse. Pes etmek yok. Bu parktaki tüm kaydıraklardan kayacağız. Tırmanacağız. Tekrar kayamadım. Bakın arkadaşlar, bu son. Eğer kayamazsam bilmiyorum. İşte tırmanamazsam bilmiyorum. Çok zor ya, bir kaydırağı bu kadar sürede tamamladıysak. Oh, tamamdır. Ulaştık. Şimdi bu kaydırağımız var. Şimdi bu kaydırağımız var. Başlıyorum. Bu, bundan kolay şey yapacağız gibi geliyor. Evet arkadaşlar, bu üç kaydıraktan bir kayalım, sonra bitsin artık şu şu üç kaydırak ya. Şimdi bunu da yaz. Oh. Bu ne, ne yazıyor? Şimdi tekrar kayacağım. Tırmanacağım, ben hep karıştırıyorum. Kaymakla tırmanmayı. Çok zor tırmanıyorum. Bence tırmanacağım. Çok yaklaştım. Tamamdır. Şimdi bu üç kaydırak bitti. Şimdi şurada mini minik bir kaydırak varmış, böyle minnacık. Hemen bir kayıp tırmanalım. Çok da ses yankılanıyor ha. Bırak bırak. Şimdi buradan Ay. Ha, bu kolay ki. Ben niye ay diyorum. Bunun üstünde şekiller var. Şekiller olduğu için daha kolay. Evet arkadaşlar. Şurada bir kaydırak var. Şimdi bu kaydıraktan kayacağız. Tırmanacağız. Evet arkadaşlar, şimdi iniyoruz. Şimdi bu kaydıraktan tırmanacağız. Bu kaydıraktan tırmanmak kolay gibi geldi. Tamamdır, bitti. Bu kaydırak şeydi. Bu artık bu taraf bitti. Şimdi köprüden geçiyoruz ve bu tarafa çıkıyoruz. Şimdi kaç tane kaydırak var? Bir, iki. İki tane kalmış. Çok az kalmış. Sonra da parkı gezeriz falan filan. İşte bu kaydıraktan kayıp tırmanalım diyeceğim de çok yankılanıyor burada ses. Bir de kocaman. Bu nasıl bir kaydırak be? Her yerde şekil var. Çok şey yani. Oh. Bu ne be? Backrooms gibi. <laughs> Ne oluyor ya? Ay. Hadi be. Geliyorum. Geliyorum. Wow. Uf, tamamdır, yaklaştık. Ah, ah. Bu kaydırak bayağı yorucuydu. Keşke şu boşluklarda da bir sürü kaydırak olsa. Her yerde kaydırak olur. Şimdi buradan kayıyoruz. Başlıyorum. Şimdi tırmanacağız. Bu kaydıraktan kayıp. Evet. Şimdi tırmanıyoruz. üç, iki, bir. Ay. Ay ay ay. Tamamdır. Şey. Ah, dur. Evet. Arkadaşlar. Tüm kaydıraklar bitti.
Neyse arkadaşlar ya. Bu da bir kısa bir videoluk olsun. Kısa bir video olsun. Videoluk dedi. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Neyse son kez şurayı göstereyim. Hemen. Son kez son kez. Arkadaşlar. Burası işte kaya gibi bir yer. Burada bitireceğim videoyu. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.